Polisler gözaltına aldıkları şüphelinin üzerinde bir silah taşıdığından tamamen habersizdi. Şüpheli polise birkaç soru yönelttikten sonra sakladığı silahı ortaya çıkardı. Karakoldaki diğer polisler silah sesi duyduklarında paniğe kapıldılar ve hızla karakolu kuşatarak silahlı olan soğukkanlı katili bulmaya çalıştılar. Olay, 19 yaşındaki üniversite öğrencisi Hollis Daniels'ın arkadaşlarıyla tartışmasıyla başladı. İddialara göre Hollis bir arkadaşının silahını çalmış ve onu bu silahla tehdit etmişti. O akşam evden ayrılan Hollis'i ihbar eden arkadaşı durumu polise bildirdi. Bunun üzerine devriye görevi yapan polisler Polisin aracını tespit ederek durdurdu. Birazdan izleyeceğiniz bu trafik durdurma olayı biraz farklı gelişmiş olsaydı, polis memuru bugün hala hayatta olabilirdi. Hey, what's going on, man? So, so the... Master Where? Police Department. Okay, what's going on tonight, man? Just... Well? Huh? Where were you coming from? Old house. Why don't you go step out for me, okay? Why is that, sir? So? We got a call about you going over there. Oh, who? Huh? Who? Huh? So, what We got a call about you causing a disturbance. A disturbance? Yeah, over at your friend's house. Oh no! Where's your friend live at? Uh, over down this way and then, uh, down, it's, he's on 29th, 20, 20, 28th, or 29th or something. Okay, what's your friend's name? Uh, Leo? Leo? Yeah. Okay, why is Leo calling us, telling us you're, you're messing with him? Oh, uh, I don't know. I, I, was, gonna say I was going back over there and seeing if I got my phone. Well, why is he calling us? I'm so high right now. Huh? I have no idea, so I'm sorry. Okay.

Okay. And I went back over there, and we had a little dispute, and he he knocked me on the floor, and so I thought that I, I went back and looked around to look and see if my phone fell out because I lost my phone. Okay. And so uh, and it wasn't he didn't he didn't hurt her, it just I ended up on the floor you know okay. he wasn't assaulting me or anything like that it wasn't. Like, um, but I went back to look for my thing and probably he was probably look I saw him looking at me out the window thinking you know what I mean like you know what's he doing here but I was just looking for my phone real quick but I couldn't find it so I just headed out. And, now I'm heading back to Parkinson's, so. Okay. You got a gun inside the vehicle? Yes, sir. You don't have a gun inside the vehicle? Yes, no, sir. You right. have a gun on, on your person? No, sir. No, I pat yep him, yep, I have him down. Yeah, I pat him down. Do you care if we search your vehicle? Yes, sir. I can you. Oh. You don't want us to search your vehicle? Yeah, but not because I don't have a gun. I just, I just don't. Know. Polisler durumu netleştirmek için aracını aramak istedi. Adam buna izin vermeyince polisler geçerli bir neden olmadığını düşünüp aramaktan vazgeçti. Kaynaklara göre cinayette kullanılan silah araçta bulunuyordu. Eğer araç aranmış olsaydı silahın ele geçirilmesi ve polis memurunun hayatının kurtarılması mümkün olabilirdi. Kısa bir süre sonra adam dostane bir şekilde serbest bırakılarak evine döndü. Ertesi akşam bir üniversiteden silah sesi duyuldu ve birinin silah taşıdığına dair ihbar yapıldı. Olay yerine giden polisler, söz konusu odanın Hollis'e ait olduğunu belirledi. <laughs> you don't open up, king in. Yeah, announce Polisler olay yerine vardıklarında Hollis ortalarda yoktu. Bunun üzerine polisler Hollis'in oda arkadaşını uyandırdı ve onun nerede olduğunu öğrenmek amacıyla bazı sorular sordular. "Hello, may I know your name?" "Andy." "Andy. Is what's that it? who you're looking for?" "No, we're looking I, for Hollis. I just woke up and sorry." I'm... "That's okay. Um, what do you know about your partner that lives in this room now?" "Hollis Daniels." "Hollis?" "I don't know a whole lot about him. Really." Um, I don't know, I have been, been really hung out with these guys like, a whole lot. Okay. Uh, it looks like just a paint chip. What's that up there? They're covered up. You got some yeah, some kind of touch up paint, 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 paint right there. Right here. Is there more touch up? Or? There's a gun right here. Revolver. Was this kid here or you had knocked this kid? No, we hadn't talked thing. to him. This is... Polisler, adamın odasında yasaklı bir madde olup olmadığını kontrol etmek için arama yapmaya karar verdiler ve bu sırada karbondioksit gazıyla çalışan öldürücü etkisi olmayan bir havalı tabanca buldular. Ancak bu aradıkları gerçek silah değildi. Bu nedenle polisler gerçek silahı bulmak için aramalara devam ettiler. Probably is some drugs or paraphernalia in there, but we can't tell from plain view. So we'll just go ahead and seize all that. Yeah, yeah. Go ahead and grab a bag, and then we'll start packaging this up. Yeah, Cause it was filled on March 27th of this year. So it's for Erythromycin, but generic Xanax is Alprazolam. So. And then I don't know what those pills are, but there's another Xanax in there. And East, when I was looking inside this box, it looks like there's a little bag with some marijuana, maybe. I was just waiting on you to pull it out, and you see those little plastic yeah, bags yeah, right there. there. Yeah, pull it out, and see what it is. And see if we need to take it. It's just an empty. Oh, he's probably keeping pills in that bag. It's got a bunch of white residue. Yeah, that's white residue. That's consistent with the Xanax. So we'll take that. Let's just confirm there's no more contraband inside this box. Yeah, and there is more contraband inside oh, the box. Oh yes, sir. There's a pipe and another baggie, and more Xanax. Polisler odada bazı uyuşturucu maddeler ele geçirdi. Arkadaşlarının ifadelerine göre genç adam son zamanlarda bu maddelere bağımlı hale gelmiş ve bunları yasa dışı yollarla temin ediyordu. Arama devam ederken polis aniden kapıda belirdi. İlk etapta ismi hakkında yalan söyleyerek memurları yanıltmaya çalıştı. Hey, what's your name, What's your name? Andreas. No, it's not. Come on. No, on? We've already talked to your Yeah. That was a good try though. Hey. Hey, hey, hey. So what happened last night? Uh, there was no gunshot. In here? That's what we're told by who? Somebody that heard it. So yeah. Oh no, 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 yeah. I didn't know it. Yeah. I, I wasn't even here last night. I was over with my buddy twenty uh, eighth uh, street. In fact I got pulled over last night on the way back from twenty eighth street. What time was that? Uh one or two. Okay. And uh yeah I don't know. I don't, I don't know. Um is there anything else that that also with the welfare check we came in to the room and it? there's all sorts of output for you. okay. So you can go ahead and pull that for you. Okay. So um okay. Uh also you have pills, prescription bottle that doesn't belong to you. Uh okay. Can you explain that? Uh, no, sir. Yeah, that's uh, Miranda. What's up? He's just going to uh, read you your rights before we ask any more questions, OK? Yeah. He'll get to all that. Just because he's reading you this doesn't mean you're under arrest. It's just we want you to be aware of your rights before you answer any more questions. So am I getting a ticket or am I getting arrested? No, this doesn't mean you're getting arrested. He's just going to interview you. So what's going on with all the stuff in your room? I smoke pot sometimes, to set and I have a few pills. pills that is. So you don't have a prescription for Xanax? No. Cause that's a lot of Xanax for one person. Uh, well, really. <laughs> Polisin odasında yasa dışı uyuşturucular bulunması üzerine polis onu gözaltına almaya karar verdi. Karakola götürülmeden önce üzerinde bir arama yapılması gerekiyordu. Ancak daha sonra cinayette kullanıldığı kesin olarak kanıtlanan silah polis araması sırasında fark edilmedi. Hollis, polislerin arama yaptığı sırada silahın sadece birkaç santim yakınına dokunduklarını fakat bir şekilde silahı fark edemediklerini söyledi. 625 So 6.35 10.95 with that subject for possession of control substance damn how long is that what's the bond and stuff in there uh, i don't know we'll have to it all depends on the weight and how much of the pills there are to kind of determine the yeah. and that, I, that's just some of the stuff i pulled out of his pocket i do not pull we'll everything out structure. Adam polis aracında götürülürken polis memuru birazdan başına gelecek trajediyi önleme şansını bir kez daha kaybetti. Araçtayken memur garip bir ses duydu. Bu adamın silahının pantolonundan düşüp yere çarpmasının sesiydi. Ancak adam bu durumu ustalıkla gizleyerek silahı yeniden sakladı ve fark edilmeden polis merkezine ulaştı. <laughs> Oh, my, my, uh, polis merkezine varıldığında ihmaller zinciri trajediye zemin hazırladı. Önce Hollis'in kelepçeleri işbirliği yaptığı gerekçesiyle çıkarıldı ve ardından polis memuruyla evrak işleri için yalnız bırakıldı. Bu arada herhangi bir güvenlik araması yapılmadı. Bir süre sonra Hollis, polis memuruna birkaç soru sorduktan saniyeler sonra çorabına sakladığı silahı çıkardı. Silah sesi karakolu alarma geçirdi. Ancak memurlar odaya ulaştığında polis memuru hayatını kaybetmiş, katil ise ortadan kaybolmuştu. Bölge güvenliğe alındıktan sonra katilin ayrıntılı bir tarifi yapıldı ve polis merkezinde 90 dakika süren kapsamlı bir arama başlatıldı. I don't even remember what he was wearing. He's about a 19-year-old white male, skinny, What's he wearing? Uh, blue jeans, uh, believe a light-colored T-shirt. Um, he had muddy, mud on his jeans from the knees down. Blue, blue jeans and a white T-shirt? Yeah, and he's got facial hair. Can you can you relay the information one more time? Yeah. To our sergeant so we can get all the perimeter units clear on what we're looking for? What's his last name? Um, uh, 625 Tech. Can I get the suspect's last and first name? It's, it's on the call sheet. Okay. And just to verify, white male, 6 foot, red hair, green eyes, 130, blue jeans, light color t-shirt. It's Hollis Daniels. Daniels last name, first name Hollis. Nihayet katil başka bir yaralanmaya sebep olmadan yakalandı. Yakalandığı sırada soğukkanlı bir şekilde "Arkadaşınızı vuran kişi bendim." dedi. Üzerinde vurduğu polis memurunun vücut kamerası ve cinayette kullandığı silah ele geçirildi. Yakalandıktan sonra polislere korkunç bir şey yaptığını söyledi. Bu ifade ilk bakışta pişmanlık duyduğunu düşündürebilirdi. Ancak o gece ailesiyle yaptığı telefon görüşmesinde oldukça sakin bir tavır sergileyerek asıl üzüntüsünün yakalanmış olmaktan kaynaklandığını açıkça ortaya koyuyordu. Yeah, the crew, I Solid proof against me is the problem. Uh, I I know I know that I know that reason and I, I know that you think that that doesn't matter, but I'm telling you, it just no. Alright, You know I, me, I Carrie. You know me. I'm not gonna say shit to. I, I was. I supported someone who was sold to me yesterday. I said no, he didn't assault me. I uh, you know me. I'm not gonna say anything that that would jeopardize that. It's my dumbass fault that I shouldn't have done this anyway. I'm fucking stupid. Alright. Can I talk to Dad? Yeah. Hey Dad. I love you. I love you. Too. I'm just taking it. I'm, I'm just taking it easy right now. Uh we're waiting for something to happen. I think they're gonna take me to county jail. Um, can't come visit in this section. She has to go to county jail whenever I get transported. Okay. Matt, Dad Dad I'm sorry that that this is something that I know you're disappointed and all that and I know that I always do this to you, but Polis mahkemede yaptığı savunmada mantıklı düşünemiyordum. Kendimi tamamen köşeye sıkışmış hissettim ve her şeyin bittiğine inandım. O an için bunun bir çıkış yolu olduğunu düşündüm, ifadelerini kullandı. Ayrıca polis memuruna ailesiyle ilgili sorular sormasının nedenini, onun son düşüncesinin ailesine dair olmasını istedim, diyerek açıkladı basit bir uyuşturucu bulundurma suçunu birinci derece cinayete dönüştüren Hollis, idam cezasıyla karşı karşıya kaldı. Jüri, affedilmesi gerektiğini düşündürecek bir sebep sorduğunda, hayat karşılığında hayat vermek adil bir karşılık gibi görünüyor ama ailemi düşünüyorum ve ölmek istemiyorum diyerek duygularını ifade etti. Jüri, bu sözlerin ardından kararı tartışmak için birkaç gün süre aldı. Sonuç olarak, Hollis'in ömür boyu hapis cezasına çarptırılmasına karar verildi.